Çanakkale'de Kızılkeçili köyüne yakın ormanlık alanda çıkan iki farklı yangın Musaköy ve Kemerköy'üne sıçradı. Yangın nedeniyle Kemerköy'ü boşaltıldı, vatandaşlar yurda yerleştirildi. Hatay'daki yangının çıkış sebebi de belli oldu. İşte detaylar. Belen'de öğlen saatlerinde çıkan orman yangınına müdahale devam ediyor. Bölgeye çok sayıda yangın söndürme ekibi sevk edildi. Hatay Valisi Mustafa Masatlı ve Belen Belediye Başkanı İbrahim Gül'den yangın söndürme çalışmalarında son durumla ilgili açıklama geldi. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı ve İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Hatay Belen'de orman yangınının devam ettiği bölgeye gitti. Hatay'daki yangının kontrol altına alınması beklenirken Çanakkale'de de alevler büyüdü ve yerleşim yerleri tehdit altına girdi. Söndürme çalışmalarında yoğun mücadele sürerken evini terk etmek zorunda kalan bazı vatandaşlar yurtlara yerleştirildi. Hatay'ın Belen ilçesindeki orman yangınına sabahın ilk saatleriyle havadan müdahale tekrardan başladı. Dün gece bölgeye giden İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya ile Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı bölgedeki son gelişmeleri değerlendirdi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Hatay'ın Belen ilçesindeki orman yangınıyla ilgili iki kişinin gözaltına alındığını açıkladı. Bakan Yumaklı, gün içinde çıkan 19 orman yangınından 16'sının kontrol altına alındığını, Hatay, Mersin ve Çanakkale'dekilere müdahalenin sürdüğünü bildirdi. Bakan Yumaklı'nın açıklamaları şu şekilde.